Ve hepinize selam arkadaşlar. Ben Fıstık Bey. Bugün sizinle Super Bear Adventure oynayacağız. Hemen açalım. Evet arkadaşlar, ben Fıstık Bey. Bugün Super Bear Adventure oynayacağız. Daha yeni yüklediğim için Kaplumbağa Köyü'nden tam gidemedim. Hemen Kayıt Bey'i seçelim. Evet arkadaşlar, oynayan varsa yorumlara yazsın eğer açık olabilirse. Neyse. Buraları boş verelim. Biz ilk önce bir Kaplumbağa Köyü'ne gidelim ama 5 saatte yenilecektir ne gelmiş. Mağazayı bir açalım. Şimdi şu binler yeni ögeler için 3 saat varmış. Şimdi acaba hangisini alsak? Ben en çok şunu sevdim. Kaslı vücut denileni. Kaslı vücut alabiliriz paramızı arttırıp veya Kapitalus'un davasını da alabiliriz. Boks eldivenini de alabiliriz. Melek yüzlüğünü de yüzünü de alabiliriz ama şimdi ilk önce biz bir para toplayalım. Onun için Kaplumbağa Köyü'ne gideceğiz arkadaşlar. Daha indireli bir hafta falan oldu. Çok değil yani. Dün bayağı bir oynadım. O yüzden böyle kostümler falan aldım. Şimdi Kaplumbağa Köyü'ne gidelim. Ya da bir dakika arkadaşlar. Neyse. Şimdi ışınlanalım hemen Kaplumbağa Köyü'ne. Haydi. Heh, geldik. Buraları geçelim, zaten biliyoruz. Şimdi biz birazcık para toplayalım. Belki kaslı vücudu alabiliriz. Şimdi ilk önce para toplayalım biraz. O yüzden böyle bunları böyle paraları bir alalım.
Şuradaki parayı da bir alalım. Hızlı git biraz. Haydi. Şimdi geri çıkalım. Direkt can kaybetmek istemiyoruz. O yüzden merdivenden çıkalım. Veya merdivenden çıkmaya da gerek yok. Ama bence merdivenden çıkalım. Aa, bir dakika, ilk önce şuraya atlayalım. Çünkü buradan falan çıktığımda direkt kafama geliyorlar. Sinir oluyorum. Evet, bir. Heh. İlk önce buraya çıkıp bir para falan toplayalım. Ha, Ender ayıcık nerede? <laughs> Neyse. Şimdi şurada paralar vardı diye hatırlıyorum. Buradaki paraları da alalım. Evet. Şimdi arkadaşlar buradaki paraları da bir almaya çalışacağız. Aa. Sürekli dönüyor, olmuyor. Heh. Bir dakika. Şimdi birazcık alalım. Evet. Ah, şurada bir tane kilitli ayı var ama onu almak için arkadaki anahtarı da almak lazım. Heh. Biz buradan gidelim. Neyse ya. Gidelim biz buradan. Şimdi şuradaki paraları da toplamaya çalışalım. Evet. Şimdi işte gidebiliriz. Neyse, buna bakalım. Herhangi bir ayıyı kurtarmadan önce akçe kapısını açmamız gerekir. Kapıyı açmak için 60 akçe toplamamız gerekiyor. Neyse, boş ver, boş ver. Biz direkt şuradaki gıcık ayıları öldürmeye bakalım. Hadi bakalım, açtık. Lan açıl. Heh, tamam. Hızlıca kapatırız inşallah. Benim tek eğlencem burada şu anda. Böyle öldürüyorum ayıları, sonra bitiyor işte. Heh, gel bakalım. Sen geleceksin. Üstüne de çıkabilirim de. Öyle bir şey yapmak istemiyorum. En son yaptığımda biraz zararlı olmuştu. Hayır. Evet. Arkadaşlar eğer bilenler varsa yoruma yazsın ve kanala abone olsun. Biz en son tam bir hafta önce girdiğimizde bu evde bir sarmaşık olduğunu gördük ve buraya girdiğimizde ise bir tane bundan daha var. Ah, ölüyoruz. Heh, tamam. Böyle yani bir tane daha var burada kalan. Ona da mor bal bulaşmış. Neyse bir şimdi çıkalım böyle, alalım filan. Şu altınları alalım.
Hayır. Haydi. Oh, hayır. Aa. Şu anda eğleniyoruz ama eğer kaplumbağalar geri dönerse işimiz kötü olur. Neyse biz biraz toplayalım böyle para falan. Gelsene oğlum. Neyse. Tamam. Lan. Oğlum, çabuk geliyorlar ya. Gıcık oluyorum şunlara böyle. Hadi görüşürüz. Yallah. Tamam, şimdi şuradaki bir paraları falan da alalım. Abi ben şimdi 150 para toplayıp buraya ışınlanabilirim. Ama onu yapmak istemiyorum. Çünkü burada bir ev var böyle. Burada bir ev var. O evin içinde de kral, hayır, çık. O evin içinde de kral hapishanelenmiş. Lan. Ha neyse, 48 topladım. Güzel. Şimdi geri dönsek mi, dönmesek mi? Bir dakika abi, benim en korktuğum yere gireceğiz Kaplumbağa köyündeki. Şimdi şuraya gireceğiz. İnşallah bir şey falan yoktur. Abi biz bence buradan çıkalım. Neyse. Oh. Ha. Hadi şimdi biz buradan çıkalım. Şimdi benim tek eğlencemi göstereceğim burada. Lan yenileri doğmuş. Çabuk doğdular oğlum. Çık. Çık. Hayır, çıkamıyorum. Heh. Haydi bakalım. Şimdi zıplayalım. Belki geliriz. Yok, gelemedik arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Bir dakika arkadaşlar.